Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Alien Isolation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çok aksiyonlu bir bölüm olmuştu. Şu an nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum. En son 2 gün önce oynamıştım. Kayıtları bu arada günübirliğine çekip atmıyorum yani. Burada düzenleme sistemi diye bir şey varmış. Çevrendeki sistemleri açıp kapatmak için düzenleme noktalarını kullanın. Sistemler sınırlı bir elektrik kaynağı paylaşır. Bazı sistemleri kapatmak diğerlerinin açılması gerek. Maksimum 2 tanesini mi sağlayabiliyor? Dur. Bir aktif dedik. Ha, mevcut elektrik 1'miş. Birden fazlasını sağlayamıyor. Yani hoparlör sistemini sağlayamayacağız maalesef. Aktif diyelim. Tamam, en son Xenomorph'un saldırısına uğrayıp bir asansörden gelmişiz buraya. Oyun tam korku oyunu gibi değil yani, böyle gerilimli bir oyun. Yani çok da altımıza sıçılmalık bir durum yok. Oyunun hikayesini çözeceğiz. Şuna bir binelim abi. Umarım geri götürmez beni ya. Evet, bu ne? Almanca'ya benziyor bu. Almanca yazılara benziyor. Better Call Saul. Bu arada bizim ana karakterimiz Ellen Ripley değilmiş arkadaşlar. Amanda Ripley'miş. Galiba onun kız kardeşi ya da ablası ya da annesi, artık bir soyadları aynı olduğu için bir yakınıdır diye tahmin ediyorum. Takıldım kaldım. Lanet yerde kaydetmişim oyunu. Keşke burada kaydetmeseydim, biraz daha ilerleseydim. Sen burası farklı bir yer, tamam. Burası bana farklı bir yer gibi geldi. Büyük ihtimal öyledir zaten. Şimdi iletişimi buradan mı kuruyoruz abi? Evet, burası hiçliğe çıkıyor. Bu arada arkadaşlar izlemişken kanala abone olup videoya da bir like atarsanız çok mutlu olurum. Derken evet, farklı bir yere geldik şu an. Demek ki buradan gidecekmişiz abi. Aha. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, burada mevzu var. Burada bir şeyler oluyor. Benim bir şey yapmama gerek var mı? Galiba burada yapabileceğim bir şey yok. Oraya gireceğim galiba ben ya. O aşağı inmem lazım.
Was that one of you?
Hı.
Over there! This won't end well for you, you know.
Lan.
You made the right choice.
Adamlar var, adamlar var. Silah çektiler bana ama.
You want something? Back off!
Allah sizin cezanızı vermesin. Şuradaydı değil mi o silahlı emmiler? Şöyle sessiz sessiz yavaş yavaş gidiyorum. Bir uçtan bakacağım. Aha.
Tam bir şekilde yana geçebilir miyim? Hani gizlice şuraya geç. Aha gördüler lan beni. Kaç abi kaç. Abi şurada da yer var ya. Ben harbi körüm galiba. Şuradan mı gidelim? Güvenlik kodu istiyor. Plazmalı torç istiyor. Hangisini bulayım kardeşim ben ya? Aha. Giden asansöre bineceğiz, tamam. Önce bir şuralara bakalım. Kapı kilitli diyor. Burada ne var acı? Ne oluyor lan? Orada ne vardı ya? Orada büyük bir şey vardı. Bir dakika, buraya girmeden önce oraya bir bakalım. Adam var. Dur. Adam var. Aa, silah var. Kaç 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 kaç. Hemen şuraya gir. Gir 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 gir. Adamlar bizi yakalamasın. Fenerimin de pili yok. Abi fenerim ne ara bitti ben de bilmiyorum. Bura nereye çıkıyor abi? Aynı yer lan bura. <laughs> Biri var mı? Biri yok galiba. Asansöre bin falan dedi. Asansöre bineceğiz de şuna bir bakayım ya hemen. Seri bakacağım, işaret bir şey falan çıktı. Bir adım sesi duydum sanki. Asansör bu mu? Allah.
An access tuner. She was trying to hack the elevator's security.
Bu ne lan? Hack cihazı mı?
Circuits are fried. Easy fix. Just need to find a new data cell.
Bizim kadının bunun hakkında bir bilgisi var galiba. Ne? Güvenlik erişim tüneli için bir veri hücresi bul. Nerede abi? Dur dur dur.
Okay.
Siktir burada.
We find her and we kill her.
Beni öldürmeyin. Özür dilerim.
This way. She was downstairs.
Aha.
Did anyone else see that?
Movement! Over there!
Beni gördüler galiba. Ben kaçıyorum abi. İşaret fişeğini alayım ben bir. Bunu ben bir yakayım abi. Ya.
Anyone else see something moving?
Geldim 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 geldim. Seni de öldüreceğim. Vur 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 vur. İşte bu. Hadi bakayım, yat aşağı. Arayalım üstlerine hemen. Bu ne? Püskürtücü molos falan. Altı patlar mermisi. Bu ne? Silah alamıyorum mu ya? Ya silah istiyorum ben. Oğlum armut musun sen? Buraya bakacaksın. <laughs> Şunun üstünde arayalım. İstiyor. Düzenleme girişi. Şuna basacağım da. Arkalanmayalım. Hoparlör sistemini aktifleştireyim. Bir şey geliyor. Bir ses geliyor. Şu odalara falan da bakayım ben bir.
Something in his coat.
Lan zenci.
He just looked right through me.
Hala oraya bakıyor. Ben buradayım.
Tell them where you're going. I'll meet you as soon as I can.
Öğe dolu. Sensörü alamıyorum. Oh man, amazing. Buraya bir işaret yollamam lazım. Haritayı güncelle dedik. Anahtar kart gerekiyor diyor. Çık abi burada çünkü tam tepemde şu an. Burada bir şey var mı? Anahtar kart falan filan. Aha. Silahı buldum sonunda ha. Bu silah ben normalde de bulmuştum da. Adamlardan alamıyormuşuz ya. Aa, anahtar kartı da buldum. Açalım o zaman. Tak bakalım. Silahımın kaç mermisi var? 10 mermim var. 6 ve 10. 16 mermim var. Artık beni kimse tutamaz oğlum. Ben normalde de zaten elimdeki bir tane krikoyla savaşıyordum. Gene de iyiydim.
Oh, God.
Adama ne olmuş adama? Tecavüz etmişler adama. Etanol var burada. Bağlayıcı madde falan filan. Bunlarla bomba, sağlık kiti falan. Böyle ilkel malzemeler, elle yapılabilen şeyler yapabiliriz. Selamun aleyküm. Xenomorph. Aha.
The flight recorder.
Kara kutu mu? Ne kara kutusu ya bu ne? Bu kutu kırmızı oğlum. Veri yok.
No.
Dosyalar bozuk. Hayır. İletişim kuramayacağız arkadaşlar. Sonsuza kadar burada kaldık.
Okay.
Yarrağı yedik yani. Başka bir şey bulabilir miyiz acaba? Ne bu hayatta kalma sevdası? Sal kendini ya. Geldi. Şu an tepeden bir yerden inecek. Buna eminim, geldi bile kesin. Ne oluyor ya?
Müzik girdi arkadaşlar. Müzik girdiğini siz de iyi biliyorsunuz. Ama ben burada artık ne yapabilirim yani? Ne yapacağım oğlum? Çık buradan çık. Aygıt geçersiz mi? Ne demek geç? Aha. Şunu kullanalım. Ne boka yarıyor bu? Yeşil olanları kullanabiliyorum. Hemen bunları bir kullanayım. Ne boka yarayacaksa artık. Abi saldırıya uğrayacağım. Şuradan bak. Yerini de söylüyorum. Tek bilmediğim şey zamanı. Ne zaman saldırıya uğrayacağımı bilmiyorum. Başka yeşil yok bu arada. Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Aha. Aha işte buldum veri hücresini. Sonunda ya. Sonunda buldum lan.
Yeah, one working access tuner.
Erişim tünerim var diyor. Asansörü hackle. Ne bileyim. Ha burayı ekliyormuşuz, tamam.
Let's try this thing out.
Bu şimdi direkt bunu açacak mı? Bir yazıyor. Ya ne demek siz sinyal yok ya. Ayarı ben yapıyormuşum. Aha. Sinyal var burada. Tamam, burada bir 15 saniye bekleyelim. Sinyal kayboldu. Ben mi malım ya? Ben mi bilmiyorum. Ha dur. Önce bu. Tamam şimdi çözdüm ya. Kolaymış. Tamam açın kapıyı. Şuradan bir çıkmak istiyorum artık çünkü tepemden sesleri geliyordu. Malum yaratığın. Bunları da alalım. Mermi falan çıktı, gayet iyi. Ha şurayı da ekleyebiliyorum. Oğlum artık her yere ekleyeceğim var ya, siz bittiniz oğlum. Şu. Bu. Bu. Açın kapıyı. Saklanma yeri bura. Burayı mı ekleyeceğim? Geliyor geliyor geliyor. Üstte geziniyor şu an. Aç kapıyı aç. Aha geldi. Oha lan bu ne? Takla falan atıyor oğlum.
Sessiz ol oğlum, ne bağırıyorsun ya? Kanka o seni gördü ama bak. <laughs> Ha. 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 Görmüyor mu beni? Görmüyor mu? <laughs> Bacağımın altına soktu, nasıl görmüyor? Gitti. Nasıl görmez oğlum? Ben olsam 1000 kere yakalanmıştım. Bir de kadın bağırıyordu orada. Hı diye bağırdı böyle korkudan. Yukarıda geziniyor abi o. Yukarı şey kormuş. Ben şunu bir kırayım hemen. Nasıl kırıldığını da unuttuk ya. Terse. Zuttirgotto. D 8. Bismillah. Bak sesler yükseliyor. Bir şeyler olacak galiba orada. Bir dakika. Arkadaşlar. Adamla aynı mekandayım şu an. O yüzden biraz riskli olabilir. Buradan gitmesek mi ya? Ben bu arada geri dönmeye çalışıyorum galiba. Nerede lan? Bu ses çıkarmadan yürüyelim. Önüme fırlamasın abi benim. Elektrik şeyini biliyorum bu arada aşağıda. Hayır. Orada. <laughs> Orada. Şuradan baksam beni görür mü? Beni lütfen görme Alien abicim. Öz xenomorph'um benim. Koşsam yakalar mı ya? Hani hızlı da o kadar da olur mu? Şuraya girebiliyor muyum? Ha, lan! Oh. Geliyor, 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 geliyor. Şuraya gir, şuraya gir. Gir. Aa! Oh. Abi koşsan tabii yakalar abi adam. Çok hızlı ya. Lütfen biri bana yardım etsin. Çünkü tam tepemde.
Merhabalar. Efendim sakın aşağı atlamayın diyecektim. Şöyle şunun arkasına geçeyim. Geliyor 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 geliyor. Ne olur gelme ne olur. Lütfen git. Lütfen git. Ha, görmedi. Neredesin? Oh, orada. Bir saniye. Beni görmesin de. Nereye gidiyorsa gitsin. Nerede lan? Az siktir. Abi o asansörün önünde bekliyor ya. Oğlum git la. Asansöre git. Asansörü bırak ya. Asansöre bineyim ne olacak lan? Şu an nerede lan? Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Açıkçası hiç umurumda değil. Ben direkt şuraya giriyorum abi. Son anda gidemeyeceğim gibi bir şey geliyor ama sonunda şu iletişimi kurdum ya. Allah'a şükür iletişime geldik ya. Kardeşim bir de kaydedecek yer var mı ya? Hani zor bir bölümü geçtim de o yüzden diyorum. Yoksa normalde ben biliyorsun kaydetmem yani. Aha. Bunlar
Can I help you?
I need to get into comms control.
dost galiba ya.
It's urgent.
Tipe bak.
That is a restricted area.
It's an emergency. Don't you realize what's going on?
Apollo has the situation in hand. Your registration is almost complete.
Apollo.
Forget it. I'll find my own way in.
Ya size ihtiyacım yok ya. Evet, bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Sonunda kaydetme yerini buldum. Videoya abone olup videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.